Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın dördüncü işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım arkadaşlar. Ee, Türk lirası siyasi taraftan gelen açıklamaların ve alınan önlemlerin etkisiyle toparlanma eğilimini sürdürüyor. E, T L tarafı arkadaşlar Türk lirasını teşvik etmek ve dövizdeki temelsiz yükselişleri önlemek amacıyla devreye alınan e, kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat hesabı ürününde e, iki gün geride kaldı. E, Dolar T L bugün e, en düşük arkadaşlar on bir sıfır sekiz seviyesine kadar düştü. E, yirmi beş Kasım'dan bu yana ilk kez on iki T L'nin altını görmüş oldu bu seviye, bu şekilde de. E, küresel çapta doların bir miktar, e, dolar endeksinin özellikle bir miktar e, değer kaybetmesiyle de geri çekilme e, etkili oldu diyebiliriz. E, geri çekilmelerde kritik seviye on, e, on iki T L seviyesinin altında gün kapanışları ile e, on T L seviyelerine kadar geri çekilmeler e, yaşanabilir arkadaşlar. E, diğer taraftan E, dolar endeksinin hafta içerisinde gördüğü doksan altı bin yedi yüz seviyesinden doksan altı bin seviyesine gerilemesi de e, gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde baskıyı azaltmaya sebep oluyor. E, on yıllık A B D tahvil getirisi ise yüzde bir virgül kırk beş seviyelerinde seyrediyor. E, yeni günde A B D tarafından gelecek olan ekonomik veriler takip edilecek. E, on altı otuzda açıklanacak olan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve dayanıklı mal siparişleri verileri e, küresel bazda dolar endeksinde hareketliliğin artmasına e, sebep olabilir. Diğer yandan e, yurt içinde Hazine ve Maliye Bakanı e, Nebati'nin yeni enstrüman hakkında açıklamaları takip edilmiş ve Nebati kurda köpüklerin gittiği, gerçek fiyatlamanın oluştuğu bir noktaya gidildiğini ve kurun iyi bir yerlerde dengeye ulaşacağını beklediklerini söyledi arkadaşlar. Grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar biliyorsunuz buradan on sekiz otuz seviyesinden aşağısına doğru sert bir geri çekilme görmüştük. E, çekilmelerin zaten geri çekilmelerin devam edeceğini söyledik. E, eğer bu e, tüketici, yani bu döviz korumalı Türk lirası mevduat hesabı e, devreye sokulduğu günden itibaren güveni sağlarsa arkadaşlar e, ciddi bir adım atılmış oldu aslında. E, dediğim gibi kurda geri çekilmeler sürdürme politikası devam ediyor. Geri çekilmeler devam edecek gibi gözüküyor. Şu an on bir altmış beş seviyesinin aşağısına düştü açıkçası söylemek gerekirse. on iki seviyesinden e, on bir seviyesinin aşağısına doğru sarkmaya başlamıştı zaten.
E, dediğim gibi on bir seviyesine doğru on bir sıfır sekiz zaten fiyatladı. Eğer on bir se-, on bir seviyesinin aşağısına doğru gitmeye devam ederse arkadaşlar, e, burada on seviyesine kadar düşüş devam edebilir. E, on seviyesinde fiyatların ben sabitleneceğini düşünüyorum. Yani on seviyesinin aşağısında e, geri çekilmeler yaşansa da, e, dokuz ile on seviyesi arasında dalgalanmalar yaşayabilir. Yani dolar T L tarafında arkadaşlar geri çekilmeler devam edecek. E, burada açığa satış yapmak daha mantıklı olacaktır. E, özellikle on bir altmış beş seviyesinde şu an forex piyasasına baktığımız zaman, e, on bir altmış beş seviyesinin aşağısında, e, işlem görüyor şu an on bir kırk üç seviyesinde. E, bu seviyede aşağıda açığa satışlar ön plana çıkacak. Eğer on beş, on bir altmış beş seviyesinin üzerinde kalmayı başarırsa tekrar arkadaşlar yukarıya on iki seviyesine kadar bir atak gerçekleştirebilir. Ee, dediğim gibi bu seviye arkadaşlar aşağı doğru gitmeye devam edecek. Türk lirası değerlenmeye devam edecek arkadaşlar. Ee, zararda olanlar dediğim gibi biraz daha, e, maliyet düşürebilirler arkadaşlar, e, bir şekilde. Çünkü hiçbir zaman zaten paranızın hepsiyle girmeyin bu tarz, e, işlemlere. E, ikiye bölüp girmek daha mantıklı olacaktır her zaman. E, stop loss koymayanlar dediğim gibi, e, maliyet düşürebilirler. E, ya da çok zararı olmayan arkadaşlar, e, burada kol kesip, e, işlemlerine kaldığı yerden devam edebilirler arkadaşlar. E, onun dışında, e, dediğim gibi Türk lirasına değer kazanımı devam edecek. on bir altmış beş seviyesinin aşağısında şu an on bire kadar geri çekilmeler devam edecek büyük ihtimal. on bir seviyesinin aşağısını fiyatladığı zaman da burada, e, on ellilere kadar, on seviyelerine kadar geri çekilme devam edecektir arkadaşlar. E, biraz da altın tarafına bakalım. Şimdi haftaya bin yedi yüz doksan dokuz seviyesinden başlangıç yapan ons altın fiyatı arkadaşlar geçtiğimiz hafta biliyorsunuz F E D toplantısı sonrasında, e, özellikle belirsizliklerin azalmasından destek bulmuştu. E, bin sekiz yüz dolar dir-, e, direncin üzerine yönelen ons altın fiyatlarında kısa vadeli görünüm güçleniyor. E, bin yedi yüz seksen dolar desteğinin üzerinde kaldığı sürece görünüm olumlu seyrediyor. E, bin sekiz yüz on beş dolar ilk planda, e, direnç zaten onun üzerinde bin sekiz yüz otuz üç seviyesi, e, bulunuyor arkadaşlar. E, gün içinde bin sekiz yüz sekiz dolara, e, kadar yükseldi zaten, e, burada ons altın. E, yeni haftada dolar endeksinin fiyatlamalarına özellikle baktığımızda, e, bir miktar değer kayıpları yaşadığını görüyoruz. E, bu değer kayıplarının, e, kayıplarından özellikle destek buldu ons altın. E, burada destek bulduğu için de toparlanma hareketlerini, e, sergiliyor grafiğe baktığımızda. Ancak altında hala kararsızlığın sürdüğü görülüyor arkadaşlar. Hafta başından beri, e, bin sekiz yüz dolar denemesi yapmasına rağmen bu seviyenin üzerine güçlü bir kapanış, e, izlenmiyor. Bu nedenle, e, bugün içinde teknik olarak bin sekiz yüz dolar üzerinde kapanışların devam edip etmeyeceği altının yükselişi açısından, e, takip edilecek arkadaşlar. Onun dışında öbür yandan her ne kadar E, dönem dönem zayıflayan risk iştahı ve zayıf seyreden e, küresel faiz hadleri e, değerli metallerde hareketlilik yaratsa da e, pandemi döneminde verilen teşviklerin geri çekilmeye başlanması ve önümüzdeki yıl içerisinde e, faiz arttırımlarının gündemde olacak olması e, bu cepheye gölge düşürmeye devam ediyor. Artan enflasyon karşısında varlık alımlarını hızlandıran F E D önümüzdeki yıl üç tane e, faiz arttırımını gerçekleşmesi e, bekleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla F E D fiyatlamasının e, bu altındaki yükseliş çabalarını sınırlandırmaya e, devam etmesi söz konusu olabilir. Bu nedenle ons altın ve gümüşteki yükselişler karşısında e, temkinli yaklaşmak en iyisi olacaktır arkadaşlar. E, onun dışında e, grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten bin sekiz yüz doların üzerinde dört saatlik grafiklerde kapanış yaptığını görebiliyoruz. Şu an bin sekiz yüz F E D faiz arttırıncaya kadar arkadaşlar e, altında bin sekiz yüz üzerinde kalmaya devam etme potansiyeli e, var arkadaşlar. O yüzden burada kısa vadeli de olsa yükseliş trendine girmiş durumda. Şu an bin sekiz yüzün e, üstünde şu an fiyatlamaya devam ediyor. Eğer bin sekiz yüz aşağısı bir e, kapanış gerçekleşirse arkadaşlar e, tekrar bin yedi yüz seksen seviyesine kadar aşağıya doğru e, sarkma gerçekleşebilir. Ana zaten burada desteğimiz, direncimiz, bin, direncimiz bin sekiz yüzdü arkadaşlar. Bunu da geçmeyi başardı. O yüzden e, burada biraz daha yükselişler bin sekiz yüz on beşe kadar yükselişler e, görme potansiyelimiz var. E, fakat burada en yüksek göreceğimiz rakam bin sekiz yüz otuz üç olacaktır. Çünkü dediğim gibi e, Fed'in faiz arttırımı gelecek arkadaşlar. O yüzden altın şu an her ne kadar bin sekiz yüzün üzerine çıksa da e, temkinli yaklaşmak gerekiyor. E, biraz da gram altın tarafına bakalım. Şimdi e, gram altın tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar e, özellikle küresel altın fiyatlarındaki yükselişe rağmen dolar kurundaki gerileme ile burada e, yedi yüz T L'nin altına indiğini görüyoruz zaten. Burada yedi yüz elli, yedi yüz kırk, altı yüz kırk sekiz seviyesine kadar e, düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Dün yüzde iki virgül altmış oranında değer kaybetti. yedi yüz yedi T L seviyesinde kapanmıştı gram altın. E, son günlerde etkili olan e, zayıf seyrinde düştü, e, sürdüğünü görüyoruz bu şekilde. E, zaten yedi yüz seviyesinin aşağısına e, geldiği zaman durumun daha da aşağıya gidebileceğini söylemiştik. altı yüz elli seviyesinin geldiği, e, geldiğini söylemiştik. Ya, nitekim de geldi zaten. Şu an altı yüz elli seviyesinin her ne kadar üzerinde e, kalmaya çalışsa da arkadaşlar dolar T L grafiğinin aşağıya düşmesinden dolayı e, altı yüz elli seviyesinde aşağıya doğru kırma potansiyeli hala yüksek. Çünkü e, özellikle dolar T L grafiğinde on seviyelerine kadar e, bir geri çekilme bekliyorum açıkçası. on elli, e, on seviyesine kadar. E, bu da zaten altı yüz elli seviyesinin çoktan aşağıya kırılıp e, altı yüz seviyelerine doğru, beş yüz elli seviyelerine doğru e, gelme potansiyeli hala devam ediyor. E, yedi yüz seviyesini kırarsa arkadaşlar e, gram altında e, burada bir alım pozisyonları tekrar olabilir. Zaten yedi yüz T L'yi kırmasından, yani ons altının burada en büyük etkisi olur. Çünkü dolar T L grafiği artık destek vermeyecektir e, gram altına. Ons altından dolayı yedi yüz T L tarafına çıkabilir. Fakat yine e, zayıf bir görünüm devam ediyor hala gram altında. E, biraz da gümüşe bakalım arkadaşlar. E, gümüş tarafına baktığımız zaman da burada zaten e, yükselişin ons altından kaynaklı arkadaşlar burada bir e, yükselişin e, olduğunu görüyoruz. yirmi iki yüz yetmiş yedi seviyesine almış olduğu destekle e, yirmi üç seviyesine yakın seviyelerde fiyatlıyor. yirmi iki sekiz yüz seviyelerinde fiyatlıyor şu an arkadaşlar. E, burada yirmi üç seviyesini e, geçip geçmeyeceği önemli. Yani şu seviyeleri geçerse arkadaşlar, buradaki yirmi üç seviyesine geçerse yükseliş e, yirmi üç altı yüz yetmiş üçe kadar e, devam edebilir. E, dediğim gibi ons altında herhangi bir geri çekilme burada da e, aşağı doğru bir e, yön olabilir. E, çünkü gümüş fiyatları da şu an açıkça söylemek gerekirse çok güçlü durmuyor. Çünkü ons altın her an e, bin sekiz yüz dolar aşağısına fiyatlayacak gibi duruyor arkadaşlar. E, bir miktar gümüş fiyatlarında da e, yükselme bekliyorum açıkçası. Eğer e, yirmi üç dolar seviyesine kadar e, gelirse, buraya geçerse arkadaşlar. E, buranın üzerinde dört saatlik kalıcı kapanış yaparsa e, burada da yükseliş devam edecektir. Fakat dediğim gibi e, önemli destek noktalarına dikkat etmek gerekiyor. Stop losslarımızı koymak gerekiyor. Çünkü gümüşte her an tekrar yönünü aşağıya doğru çevirebilecek bir potansiyele sahip. E, Bitcoin tarafına bakalım arkadaşlar biraz da. Şimdi e, Bitcoin tarafına baktığımız zaman da burada Ee, özellikle e, kripto paraların e, amiral gemisi Bitcoin Kasım ayında gösterdiği yukarı yönlü performans ile altmış sekiz bin doları biliyorsunuz geçmişti zaten. E, tüm zamanların rekorunu kırmıştı. Bugün ise tarihi zirve seviyesinin yüzde otuz altında işlem görüyor. E, Bitcoin geçtiğimiz günlerde bir e, kırk dokuz bin seviyesine kadar e, yükselmeyi başarmıştı ama elli bin seviyesine e, iğne atamamıştı Bitcoin. E, ne demiştik? elli bin dolar seviyesinin üzerine görülmediği sürece yukarıya e, yönlü hareketlerin e, sınırlı kalabileceğini söylemiştik. Aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buradan e, aşağı doğru tekrar e, kırk beş bin seviyelerine kadar e, sarkması e, muhtemel olacaktır. E, aşağı yönlü, şu an yönünü zaten aşağı yönlü çevirmiş durumda. E, satışların bu şekilde devamı gelebilir arkadaşlar. Ne zaman ki elli bin dolar seviyesine geçerse o zaman Bitcoin'de de toparlanma söz konusu olabilir. E, burada aslında açığa satış için çok güzel bir fırsat sunuyor bize. E, açığa satışlar için değerlendirilebilir arkadaşlar. elli bin üstü tekrar stop loss olunabilir. E, kırk dört bin kırk beş bine kadar düşme potansiyeli var arkadaşlar. Çünkü burada açığa satışta güzel de paralar getirebilir yatırımcısına. Biraz da e, gümüş T L tarafına bakalım. Gümüş T L tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar burada e, da düşüşlerin ön planda olduğunu görüyoruz açıkçası. Burada e, yükselen trendimizi aşağı doğru kırmış durumda şu an. Özellikle yurt içinde faizlerin kademeli olarak indirilmesi sonrasında e, Türk lirası varlıkları üzerinde oluşan ciddi değer kaybı e, yurt içinde açıklanan yeni ekonomi paketi sonrasında büyük çoğunlukla e, dizginlendi diyebiliriz. Böylece kurda yaşanan düşüşün etkisiyle gram gümüş fiyatlarını da arkadaşlar on üç seviyesinden burada baktığımız zaman yedi doksan sekiz seviyesine kadar bir düşüş gerçekleşti, geri çekilme gerçekleşti. Ee, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dövizin muhtemel getirisine Türk var, e, Türk lirası varlıklarda kalarak e, ulaşabilmesini sağlayacak yeni bir aracın devreye alındığını açıklaması e, Türk lirası tarafına bir müddet e, değer kazandıracağı bu şekilde benziyor açıkçası.
E, bu ihtimal arkadaşlar bu şekilde sekiz elli desteğinin geçilmesiyle düşüşler sekiz yedi yetmiş bir seviyesi e, çerçevesinde geri çekilme ivmesi hız kazanabilir. E, zaten şu an sekiz elli seviyesinde piyasa e, hareket ediyor. sekiz elli iki seviyesinde. Dediğim gibi e, düşen trend şu an yükselen trendimizi aşağıya doğru kırdı. E, Türk lirasının da gevşemesiyle e, on bir seviyesine doğru e, aşağı doğru sarkmasından e, sarkması e, gerçekleşirse eğer yedi yetmiş bir seviyesine kadar gerçekleşebilir. E, alım için burada te-, temkinli olmakta fayda var. Düşüşler şu an ön planda açıkçası. E, tekrar bir yükseliş eğilimine girmesi için özellikle e, gümüşün dokuz seviyesinin üzerine tekrar fiyatlaması gerekiyor. Şu an e, yedi yetmiş bir seviyesine kadar bir e, düşüş gerçekleşebilir arkadaşlar gümüşte de. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.